Merhaba, Demokrat Gündem Gazetesi'nden ben Yasemin Anlar. Sosyal adaletin sembolü olan Robin Hood halk arasında bir kahraman olarak biliniyor. Robin Hood olsaydınız kimden alırdınız, kime verirdiniz? Sosyal adaleti nasıl sağlardınız? Bugün vatandaşımıza bunu soracağız.
Kendime verirdim.
Ki ben bunu yaptım. Çoğu kimseye, zenginlere çok pahalı verdim. Olmayana da bedava verdim. Orada dengeledim yani.
Irkçılık da çok fazla şey oluyor. Mesela ben aslında Kürdüm.
Vallahi herkes zengin olduğu için fakir fazla kalmadı arada.
Türkiye'ye bir şey getirir derseniz Atatürk'ü getirmek isterim.
İsim verirse kayıp olur.
Adı lazım değil, baş harfi ben.
Valla ben 5 çeteden alırdım. 5 çetenin bütün mal varlığına el koyardım.
Çocukların %100 sağlıklı yaşayabileceği bir ortam sağlar.
Şu anda Robin Hood bile olsa bence bu ülkeyi düzeltemez.
Her yer güzel olsun isterdim.
Bütün çocukların eşit olmasını isterdim.
Ülkeyi soyanlardan, yiyenlerden kimden alacağız?
Yok yok soyanlara.
Adaletli davrandıktan sonra zenginden alıp fakire vermeye gerek yok ya. Herkes eşit.
Köklü bir değişim lazım bize.
Çalışana hakkını vermek. İlk önce o.
Adaleti sağlayamazdım herhalde ya. Şu devirde mümkün değil.
<laughs> Genelde Robin Hood biliyorsunuz zenginden alıp fakire veriyordu. Öyle bir adalet sağlıyordu. Diyelim ki siz Robin Hood oldunuz ve neyi değiştirdiniz? Kimden alıp kime verirdiniz?
Yani yurt içi Acun Ilıcalı bence. Ne bileyim, yurt dışında da Elon Musk olabilir.
Onlardan alıp kime verirdiniz?
Kendime verirdim. <laughs> Benim daha çok ihtiyacım var.
En zenginden veya ben nasıl diyeyim bayağı yüksek şeyde olandan alırdım. Ki ben bunu yaptım. Zamanında bana eşya getirdiler satayım diye. Çoğu kimseye, zenginlere çok pahalı verdim. Olmayana da bedava verdim. Orada dengeledim yani.
Ben de tüm özel liseleri kapatıp okullara daha çok yönlenir.
Devlet okullarına.
Evet ve aynı zamanda devlet okullarına dershane eğitimi de gösterdim. Mesela şu an bence sosyal adalet eğitimden geçiyor diye düşünüyorum. Bir de ırkçılık. Irkçılık da çok fazla şey oluyor. Mesela ben aslında Kürdüm ama birçok kişi bana Kürt olduğum için ırkçılık yapıyor. Fakat ben de burada doğup büyüdüm. Ben de onlar gibi insanım. Irkçılık da yapılmaması gerektiğini düşünüyorum ben.
Hangi zenginden alıp hangi fakire vermek isterdin?
Aslında teknik olarak Dilan Polat'tan alıp <laughs> fakirlere vermek isterdim. Herkes aynı seviyede yaşasaydı, aynı şartlarda çalışsaydı zengin fakir ayrımı olmazdı bile.
Ben Robin Hood olsam şu an. Vergi oranları, zenginlere daha çok vergi gibi bir şey yapardım. O ben olsam.
Düzeltemezsin hiçbir şey. Çünkü çoğunluk olduğu için.
Robin Hood genelde zenginden alıp fakire veren bir kahraman.
Vallahi herkes zengin olduğu için fakir fazla kalmadı arada. Garibanlar hepsi gariban oldu. Zengin hep var. Kimden alacaksın, kime vereceksin? Vallahi işimiz zor olurdu ya. Çözemezsin işi Türkiye'de ya.
Ne yapardım biliyor musunuz?
Ne yapardınız?
Bilmiyorum.
Diyelim ki Robin Hood oldunuz. Neyi değiştirirdiniz?
Büyük ihtimalle Kemeraltı'nın yollarındaki çamurları alırdım. Böyle denize atardım. Kemeraltı'na güzel bir yol yapardım böyle.
Büyük ihtimalle onu yapardım.
Sosyal adaleti sağlıyor Robin Hood.
Ya sosyal adalete çok takılmıyorum ya. Kemeraltı'nın yolları düzelsin bana yeter. Ben bir şeyim yani hani tadında yaşayan bir insanım. Kemeraltı'nın yolları düzelsin bana yeter ya. Ama hayır, bozuk şuralarda falan yani. Ben memnunum, memnun değilim demiyorum yani. Ben destekçisiyim her türlü hükümetin falan. Ben öyle bir adamım.
Hiç aklıma bir şey gelmiyor. Ama geriye bir şey getirir derseniz Atatürk'ü getirmek isterdim.
Biliyorsunuz Robin Hood vatandaşın...
Keşke geriye gelseydi yani. O sağlardı. Kimse sağlayamazdı, o sağlardı yani. Şu anda adaleti sağlayabilecek bir kişi o. Başka da yok. O da gelmeyecek. Bu yani.
Robin Hood olsaydım Atatürk'ü geri getirdim diyor.
Yani onu geri getirdim.
Ne kadar güzel.
Şu anda ihtiyaç var yani. Ona ihtiyacımız var. Ama o da olmayacağına göre bu ülkeden ümit yok.
Biliyorsunuz zenginden alıp fakire veriyordu. Hangi zenginden alıp vermek isterdiniz?
Vallahi hangi zenginden? Ben şu anda fakire hiçbir şey vermezdim. Yani zenginden alıp fakire vermezdim. Neden? Zengin zaten halinden memnun. Fakir de halinden memnun. Niye zenginden alıp fakire vereceksiniz ki? Ya fakire aslında şu anda hükümetin verdiği, Tayyip Erdoğan'ın verdiği zam bile çok. Aslında ben olsam vermem. Yani hiç bağırmıyorlar, veriyor. E verme, niye veriyorsun ki? Halinden memnun herkes. Şu anda fakir de yok ülkede yani. Tayyip Erdoğan bu işi biliyor. Büyük siyasetçi.
Robin Hood olsaydım zenginlerden alırdım, fakirlere verirdim.
Hangi zenginden alırdınız?
En çok zengin olanlardan.
Mesela var mı aklınızda biri?
Çok var. Saymakla bitmez.
Birine söyleyebilirsiniz.
Ayıp olur ama isim verirsek ayıp olur.
Adı lazım değil, baş harfi ben.
Sorunları nasıl çözerdiniz?
Vallahi şimdi ben öyle bir şey söyleyeyim. Üç şey söylerdim. Dünyada ne kadar sakat varsa ayağa kalksın düzelsin derdim. Bir de şu savaşlar bitsin derdim. Daha ne diyeyim?
Siz hangi zenginden alıp verirdiniz peki?
Valla ben 5 çeteden alırdım. 5 çetenin bütün mal varlığına el koyardım. Bence emeklilere fazlasıyla yeter.
Yani hakkı kimin hakkıysa ona vermeyi isterdim. Zengin ise zengine, fakir ise fakire vermek isterdim. Ama hakkıyla, adaletle. Bunu yapabilirdim ama böyle bir hayal.
Hangi sorunu çözerdiniz?
Bilhassa çocukların hasta olmayacağı, çocukların %100 sağlıklı yaşayabileceği bir ortam sağlardım. Çocuklardan başlardım işe. Büyükler, yetişkinler zaten olmuş olacağı kadar. Bunların kafalarını değiştirmek çok zor. Bu yani.
Evet, Robin Hood olsaydınız neyi değiştirdiniz? Adaleti nasıl sağlardınız?
Şimdi ben Robin Hood olsaydım önce bu sistemi yıkar, baştan kurardım. Bunun adaleti sağlamanın başka yolu, yöntemi yok. Liyakatli yöneticiler, kurallara uyan insanlar, herkesin hakkının ne olduğunu bildiği bir ülke olsaydık böyle bir şey, böyle bir ülkede güzel olurdu. Ama şu anda Robin Hood bile olsa bence bu ülkeyi düzeltemez. Hiç umudum yok. Çünkü insanlar kendilerine dokunmadığı hiçbir hak ihlali için konuşmuyor. Sadece kendilerine herhangi bir etkisi olursa bağırmaya başlıyor. O zaman da kimse kimsenin uğradığı adaletsizlikten haberi olmuyor.
Türkiye'nin şu anki olduğumuz durumunu değiştirmek isterdim.
Mesela?
Daha güzel emekli maaşları, daha güzel maaşlar, daha güzel bir yaşam, daha güzel eğitim.
Biliyorsunuz Robin Hood zenginden alıp fakire veriyordu.
Vallahi bence en düşük seviyede İnsanlara verirdim, zenginlerden aldık da.
Her yer güzel olsun isterdim. Ben de muhtar adayıyım. Bütün dünyada insanlar barış içinde, güzelliklerle yaşamasını isterdim. Hayvanları, doğayı, herkes insan sevmeli. Bir insan mutlu olunca değil, bütün hepimiz mutlu olmalıyız ki dünyaya, çevremize ışık saçalım.
Bütçeyi değiştirirdim herhalde. Asgari ücreti değiştirirdim. Yani o şekilde.
Başka hangi sorunları çözerdiniz?
Elimden geldiğince bütün sorunları çözerdim ya. Eğitime özellikle çocuklara karşı. Onları değiştirirdim. Yani bütün çocukların eşit olmasını isterdim.
If I was Robin Hood, everyone what you see on the road, no money, I help them. I make them houses, everything, even children. Robin Hood for this, it's okay.
Teşekkür ederim.
Zenginlerden alıp fakirlere verirdim. Aynı onun yaptığı gibi.
Evet, Robin Hood da bunu yapıyor. Evet. Kimden alırdınız mesela?
Ülkeyi soyanlardan, yiyenlerden kimden alacağız?
Hangi sorunları değiştirdiniz?
Adaletsizlik var bir kere emekliler hakkında örneğin. Çok büyük makas farkı var. Ne bileyim yani her konuda yani her şeyde insanlar hiçbir şeyden memnun değil ki yani. Her şey sorun yani. Hiçbir rahatlık yok.
Her şeyi değiştirdim. Her şey değişecek. O kadar çok şey var ki hangini sıralı? Örnek vermek istemiyorum ama her şeyin değişmesi lazım.
Şu düzeni değiştirirdim.
Ne yapardınız mesela?
Herkese eşit hak.
Kimden alırdınız peki?
Adaletsizlik var ortada, onu düzeltirdik önce.
Adalet adaletle sağlanır. Adaletli davranırdım. Adaletli davrandıktan sonra zenginden alıp fakire vermeye gerek yok ya. Herkes eşit. Avrupa'daki gibi. Her vatandaş aynı yerden alışveriş ediyor. Bu arada dişlerim ağrıyor, kusura bakmayın.
Robin Hood'luk yapıyor olmuş olsaydım ki bunu bir dönem ülkemizde ben denedim, yapmaya çalıştım. İzban Kekosu olarak bir ara haberlere konu olmuştum. Belki izleyenler hatırlar. Öncelikle eğitim sistemini değiştirdim. Çünkü eğitim kalitemiz gerçekten çok çok kötü. Eğitimsiz bir toplum olduğumuzu düşünüyorum. İnsanları kitap okumaya yönlendirdim. Daha çok kitap okumalarını sağlardım. Yapabileceğim en doğru, en güzel şey bu olurdu. Zaten insanlar o kitapları okuduktan sonra doğru yolu kendileri bulabilecekler. Bulabileceklerine inanıyorum daha doğrusu, öyle söyleyeyim.
Yani bu sistem bize çok büyük bir zarar verdi. Sistemi muhakkak değiştirdik. İnsanların aklı, toplumun zekası bizi şüphe uyandırıyor. Nasıl böyle 20 yıldır sürekli aynı hatayı tekrarlama içgüdüsel olarak nasıl böyle bir şey yaptığımızı anlamış değilim. Herhalde eğitimi değiştirirdik. Çünkü eğitim bozuldu. Ekonomiyi değiştirirdik. Güzel bir yaşam hak etmemiz lazım. Gereken yaşamı yaşamak istiyoruz. Çok zor. Çok zor bir durumdayız. Geleceğimizi de parlak göremiyoruz. Çocuklarımızın geleceğini göremiyoruz. Maalesef gittikçe de geriye gidiyoruz.
Köklü bir değişim lazım bize. Ben de depremzedeyim. Her şeyimizi kaybettik. Hiçbir şey değişmedi bir yıl içerisinde. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Şu an burada öyle yaşamaya çalışıyoruz.
<laughs> Robin Hood olsaydım. Vallahi adaletin sağlanması için o kadar çok şeyin değişmesi lazım ki. Bir kere çalışanların hakkını adil vermek gerekiyor. En önemlisi benim için hele şu an ülke gündeminde emeklilere yapılan zamlar çok az. Geçim, gerçekten ciddi bir geçim sıkıntısı yaşıyor insanlarımız.
Neleri değiştirdiniz?
Her şey.
Aklına ne geliyorsa. Direkt oradan başlayıp her şeyi.
Bir Robin Hood olsaydınız, çağdaş bir Robin Hood olsaydınız ne yapmak isterdiniz? Kimden alıp kime vermek isterdiniz?
Robin Hood'un yaptığını yapardım. Zenginden alıp fakire verirdim.
Ben ne yapardım?
Biraz Karşıyaka'dan alıp Menemen'e verirdim biraz.
Kimden alırdınız
<laughs> Göztepe'den alıp Altay'a verirdim. Son dönemlerde para eksiğimiz var. Çok kötüyüz.
Ben de bu devletteki parayı alıp fakirlere dağıtırdım.
<laughs>
Dilencilere falan. Yani çoğu yalan ama olsun diye de veririm, yazıklar ya.
Ben direkt kendime bağış yapardım. Başka kimseye bağış yapmazdım herhalde.
Ya ben şöyle söyleyeyim.
Robin Hood yardım ediyor.
Tamam, ben de yardım ederdim yani birkaç kişi durumu kötü olan insanlara yardım ederdim.
Babası
Böyle gereksiz dilencilere falan yardım etmezdim.
Çok fazla tarlaları var. Onlardan alıp Kürtlere
Gerçekten duruma ihtiyacı olan lösemi çocuklara bağış yapardım.
Fakirlere verirdim. Pazarlara gittiğim halde pazarın dibini toplayanlar var. Çöp toplayanlar var. Kendi gözlerimizle görüyoruz. Halk söylüyor en doğrusunu. Kira sıkıntısını çekiyor bir tarafta. Ben de neticede kiracıyım. Ev sahibi çık diyor mesela. Nasıl çıkayım? Nereye çıkayım? Babamın maaşından aldığım 6 TL sadece.
Robin Hood olsaydınız adaleti nasıl sağlardınız? Sorunlara nasıl bir çözüm üretirdiniz diye bugün vatandaşımıza sorumuzu yönelttik. Bizi izlemeye devam edin.